Sadece yol değil, altyapısıyla, planlanmış doğalgazıyla güzel bir sanayi sitemiz Balıkesir'imiz için hayırlı uğurlu olsun. Şimdiden söyleyeyim. Çalışmalarımıza başlıyoruz. En acil müdahale gerektiren bölgelerden başlamak üzere düzenli, güvenli, kullanışlı ulaşım ağlarını yaparak kentimizi güçlendireceğiz. Bundan kimsenin de şüphesi olmasın. Tüm bu yatırımları devir aldığımız borç yüküne rağmen yapıyoruz ve yapacağız. Balıkesir'imizde yenilenmemiş altyapı, onarılmamış yol, gidilememiş köy bırakmayacağız. Bunu da sözünü veriyoruz. Yaptığımız fizibilite ve altyapı çalışmalarımızın sonucunda bugün itibariyle üç bin yüz metre yol yapımı için startı veriyoruz. Atatepe'mize hayırlı uğurlu olsun. Planlanan çevre mahallelerimiz, büyük mahallelerimizde olmak üzere Atatepe'miz içinde doğalgazla ilgili planlamalarımızı da hayata geçirmeye başladık. Bu bölgeye yatırım yapılması lazım. Hakikaten gelişecek bir nokta Atatepe'miz ve sonuna kadar da kooperatifimizin hem yanındayız hem de hizmetlerindeyiz. Vatandaşımızın sağlığını, güvenliğini, konforunu önceleyen ve gereğini anında yerine getiren bir yönetim anlayışımız var. Yürekten söylüyorum, vatandaşa en yakın Ahmet Akın. Açık net. Uzun yıllardır çözülemeyen sorunu çözmeye kararlıyız. Hayırlı uğurlu olsun. Kazancınız, bereketiniz bol olsun başkanım.